Memiş Hoca'ya yıldıznameye bakıyor musun dedim. Hayır dedi. Yıldıznameye bakıyorlar biliyorsunuz hocalar. Baktıranlar çok. Yıldıznameyle aslında astrolojiye benziyor. Ama Memiş Hoca öyle bir örnek verdi ki.
Şimdi hayır, ben şu anlamda söylüyorum. Şimdi bizim ülkemizde maalesef hiçbir şey aslı gibi kullanılmıyor.
Mesela
Bu da bunlardan bir tanesi de işte mistik konulardır.
ha, doğru.
Her alanda olduğu gibi. Şimdi yıldızname dediğimiz zaman işte astroloji, bilim filan bunlarla yıldıznameyi o piyasada olan insanların yaptığı kitaptan bakım olayını karıştırmamak lazım.
Ha.
Ben piyasada bakım olayını çünkü bilmiyorlar.
Bakıyorlar hocalar.
Ellerine geçirmişler bir kitap, oradan senin geleceğini yorumluyorlar. Şimdi ben de diyorum ki hayır.
Evet, çok saçma oluyor. Ben bir iki kere baktırdım, kız bir saçma sapan bir şey oldu.
Şimdi ablacığım ben de diyorum ki ya kardeşim, Cenab-ı Allah milyarlarca insan yaratmış.
Ne oldu ki öyle? Gülme. Vallahi.
Ve bugünkü tarih itibariyle 20'si bugün ayın değil mi?
He. 20'si.
20 Aralık 2011 tarihinde geceden bu yana belki dünyada milyonlarca insan dünyaya geldi.
Doğru, doğru,
Değil mi?
Şimdi
doğru.
Şimdi o milyonlarca insanın kaderi, geleceği o bir sayfada mı tıkalıp kaldı?
şöyle, şimdi
Ben bunu anlatmaya
Buyurun efendim. Bilimsel
hocam
çalışıyorum.
açıklamasını yapın Filiz Hanım.
şöyle bir şey, her şey kısır, geçmişte her şey kısır. Arap astrolojisi de kısır dönemden kalmış yıldızname. Orada kalmış. Hani biraz önceki aynı alternatif tıpta konuştuğumuz gibi bir konu atılıyor ortaya. O konunun yan konu çıkıyor. O yan konu kısır kalıyor. İnsanlar o konu üzerinde yoğunlaşıyor. Şimdi Arap astrolojisinde eskiden hocalar bakardı. Yani geçmişin hocaları, hani bu dini, cami hocaları, dinin içinde olan, dinin bütünlüğüne inanan hocaların çoğu yıldızname bakardı.
Hı.
Ben 8-9 yaşındaydım.
Evet.
Annem elimden tuttu götürdü. Nedir bu kızın doğum tarihi? Bunun işte Zuhal yıldızı, Zühre yıldızı, gökyüzünde çok parlak, şuydu, buydu, buydu, buydu. İşte 80 yaşına kadar yaşayacak, 40 yaşını geçince bir hastalık geçirmezse 70'ini bulacak falan filan böyle. Herkes 40 yaşını beklerdi. Orada 40'ı geçirdik mi şükür kurtulduk. Dur bir 70'te takılabilir miyiz? Öyle bir şey vardı. Şimdi o zamanın Arap astrolojisinde bilgiler de kısıtlıydı.
Hı.
Bu modern astroloji çok farklı.
Hı.
Matematik ve astronomi ile ilgili. Astronomide yıldızların gökyüzündeki gezegenler, çünkü gökyüzünde ne varsa yeryüzünde var. 12 tane burç karakteri de yok. Tabii şurada yazdığımız 12 tane burç. Ama bunun içinde Merkür'ü var, 9 gezegen durduğu yerde durmuyor. Tamamen matematik. Siz doğum anınızda gökyüzündeki yıldız hareketlerinin matematiksel açısal kuvveti insanın karakterin üzerindeki Açılarla birlikte seni oluşturuyor.
Tabii.
Şimdi şöyle bir şey. Sen fotoğrafını çekiyorum seni şöyle. Şu kol kolunu böyle yap, şöyle yap, bacak bacak, şırak diye bir fotoğraf kare. Bu fotoğraf karesi senin doğum anında da gökyüzünden yıldızlar senin fotoğrafını çekiyor. O sana ait.
Ya bulut varsa yıldız yoksa ne yapacağız?
<laughs> Şimdi bulut varsa <laughs> Plüton diyeceğiz, Uranüs diyeceğiz. O anda
Hocam inanmıyorsun sen ama ben inanıyorum.
Hayır ablacığım bakın inanmıyorum demiyorum. Ben bağnazlık yapmam. Yani ben diğerlerinden Filiz Hanım daha farklı görüyorum. Daha ciddi görüyorum. Açık, daha da hanımefendi görüyorum değerlerinden. Çok açık ve net konuşuyorum. Ben çok biliyorsun dobra bir adamım. Yani düz konuşan bir adamım.
Canım astrolojiyle hanımefendiliğin ne alakası var ya?
Ama anlamadım bakın. Benim hayır. Şey yani kadıncağızı şey yapmamak için ben onu söylüyorum.
Astrolojiden bahsediyoruz hocam. Ha.
Yermemek için öyle söylüyorum.
Ha.
Yani tutup da bilmediğim bir konuda beni ikna etsin, beni anlatsın, beni bilgilendirsin. Şimdi ben bu şartlarda benim bakışım şekliyle, baktığım şekilde inanmıyorum.
Bilgilendiriyor işte o. Bilgilidir o.
Ama bana şimdi bir şeyler anlatıyor, ben de anlamaya çalışıyorum.
şimdi tabii bilimi çok çok uzun uzun böyle geniş yelpazede anlatmak lazım. Şimdi Seda'nın programın kısıtlı saatleri var, dakikaları var. Ne kadar kullanabiliriz? Daha büyük açık platformlarda tartışmak lazım. Aslında Seda sadece bu konuyu tartışsak bir gün çok iyi olacak. Çünkü matematikseldir. Her gezegen bir derece, yarım derece gün içinde ilerler. Şu anda Koç burcunda olanlar bir saat sonra doğacak olan Koç burcunda aynı karaktere sahip olamaz.
Ha tamam.
Gezegenler matematiksel olarak sürekli yörüngelerinde devamlı ilerliyorlar. Senin doğduğun anda benim aynı yılda doğsam
O bizim o zaman okuduklarımız genel bir
onlar
Peki bir şey söyleyeceğim.
yorum, genel yorumlar.
genel bilgi, nane şekeri.
Yıldızname ile astroloji arasındaki fark ne ya? Bana da bir anlatsanıza.
O kısır. Şimdi insanlar bilim sürekli ilerliyor. Arap astrolojisidir yıldızname. Oralarda takılıp kalmışlar. Onların terimleri Arapçadır.
O da astroloji ama.
Tabii Satürn yıldızına Zuhal derler.
Çünkü niye biliyor musun?
O da
Yıldıznameye inananlar, baktıranlar ya da yıldıznameye bakanlar işte tövbe Allah'ın izniyle gelecekle ilgili haberler verebiliyorlar. Niye astrolojinin verdiği habere inanılmıyor? Bak sen ne diyorsun? Yıldıznamede aslında bir Arap astrolojisidir diyorsun.
tabii tabii.
Doğru, doğru öyle, öyle,
Bunu
Bak bunu ben yeni öğrendim.
öyle, öyle.
Arap astrolojisi.
Dedim ya biraz önce daha bu şimdiki astroloji daha modern, öbürü daha Alaturka.
Alaturka dedin,
Evet.
Şimdi bu üniversite gibi düşünün bunu.
evet.
Bir teori açılıyor, atılıyor ortaya. Üniversiteler bunun üzerinde çalışıyor.
Ha.
Laboratuvarlardan geçirip sana sonucu sunuyorlar. Şimdi astrolojiyi Araplar atmış ortaya. Daha bir sürü kavimler atmış da Arap astroloji ve yıldızname çok daha önde olduğu için bunu Batı astrolojisi ele alıyor, yoğuruyor.
Hmm.
Yeniden astronomi bilgilerle, matematik ve fizikle birleştiriyor. Sana Batı astrolojisini sunuyor. Yıldızname gelişmemiş bir türlü.
Filiz Hanım bir şey soracağım. Siz tarota bakıyorsunuz değil mi? Kağıt açıyor.
Hayır, açmıyorum.
Açmıyor musunuz? Ha, şimdi onu soracaktım.
Açmaz, bakmaz.
Yani diyelim ki o tarota bakan insanlar O şekillere orta kaç kağıt var orada?
Hiç bilmiyorum desem.
<laughs> Benim gibi.
Şimdi
Bakmaz ama
<laughs> Hayır, şimdi ben şunu soracaktım.
<laughs> hiç bilmiyorum.
Yani orada baktığınız zaman, baktıkları zaman acaba o kağıdı gerçekten yorumluyorlar mı yoksa hislerle bir şeyler mi yapmaya çalışıyorlar ortaya?
Bence hislerle, şimdi şöyle bir şey, tarot televizyonlarda da bakılıyor, ne bileyim internet sitelerinde de bakılıyor.
İşte ben onları samimi bulmuyorum. Onlar doğru bulmuyorum.
Öyle bir şeyin olduğuna ben inanmıyorum. İşte tut kağıdın enerjini geçti, enerjini
Evet.
bu başka bir şey.
ona geçti, o ona geçti. Ne enerjisi olabilir ki?
Evet, doğru.
Ya bilim denen bir şey var.
Doğru. Doğru, doğru, doğru.
Gökyüzünde gezegenlerin etkisi var. Kağıdın enerjisinden ve içindeki simgelerinden bana ne? <laughs> Yani
Seda Hanım, bir şey, başımdan geçen bir olayı
Astroloji başka bir şey hayatım.
astroloji çok
anlatacağım.
Daha derin.
başka.
Başımdan geçen bir olay anlatacağım.
Ha.
Tabii ki fala inanmıyoruz. Amen, ama bazı insanların hislerine de inanmak gerekiyor. O his her zaman da 24 saat insanın üzerinde kalmaz. Bir gazeteci hanımefendi.
Hı.
Oturuyoruz, sohbet ediyoruz. Hocam dedi, ne olur dedi, kahveni içtikten sonra kapat dedi, içimden geldi sana bakmak istiyorum dedi.
Ben bayılırım.
Olaya bakın ama. <laughs> Tamam dedim, severim.
Biri falıma baksın bayılırım.
Ben de severim, ben de severim. Şimdi herkese kafa yoruyoruz ya biraz.
Evet.
<laughs>
Biraz da bizi konuşsunlar değil mi? Bayılırım.
Neyse, kapattım. Kızcağız dedi ki, hocam dedi, sen şimdi eve mi gideceksin dedi. Evet dedim. Dedi ki yolda üzücü bir şey yaşayacaksın. Arkadaşla beraber şöyle bir baktık birbirimize. Ama dedi bu sizinle ilgili değil ama dedi, siz dedi yolda dedi çok büyük üzücü bir olay yaşayacaksınız. Ama dedi bunun etkisinden bir müddet kurtulamayacaksınız dedi.
Yaşadım.
Allah Allah dedim filan. Bir şeyler daha anlattı. İnanın yarım saat sonra Boğaz Köprüsü'nden geçer iken adamcağızın bir tanesi, evet gazetelerde yazdı o zaman, televizyonlarda yazdı.
Ah seni gördüm. Ah canım. Gördüm seni.
Vatandaşın bir tanesi en acı olayda ne dedi biliyor musun?
Unuttum Reyhan, sana onu söyleyecektim. Doğru, bak bunu dinle.
O çocuğun cebinde benim resmim vardı biliyor musun? Beni çok seviyoruz.
Köprüden çocuk atlamak üzereyken tabii.
Beni çok seven bir insan orada atlıyor.
Unuttum onu.
Uyuşturucu almış, alkol almış filan neyse. Kadıncağızın dediği o laf aynen zuhur etti ve çıktı. Bir hafta ben kendime gelemedim. Yani Mecnun gibiyim. Nasıl oluyor? Yani o adam nasıl attı kendini gibi. Rengim sapsarı olmuş filan böyle. Çünkü ilk kez böyle bir şey yaşıyorum. Yine o şahıs, o gazeteci bayan arkadaş ama kalbi çok temiz. Hani Allah kalbi temiz olanlara bir şeyler hissettirir.
Tabii. Hissettirir, haklısın.
Bu normal halde de hissedebilir, zikir yoluyla da hissedebilir, rüya aleminde de Allah ona bir şeyler hissettirebilir.
İşte, fal
Bu bir gerçektir.
Ona ben de inanıyorum.
bahane.
Fal bahanedir.
Fal bahane.
Yani şekil bahanedir.
Ona inanıyorum.
Bunu bilin, fal bahane.
Dedi ki bana, aradan bir müddet sonra dedi ki, hocam dedi,
Şekil bahane Memiş Hoca'nın dediği gibi.
Şu anda dedi seni dedi, ismin dedi dünyada büyük anılacak dedi. Herhalde dedi yakın çok kısa bir zaman görüyorum dedi. Hissediyorum dedi. Görüyorum demedi. Hissediyorum dedi. Bir dedi yabancı ülke seninle röportaj yapacak dedi. Seninle dizi yapacak dedi. Yok canım filan dedi. Şimdi öyle bir şey yok programda filan dedi. Belki gelirse o başka. Bir saat sonra bakın bunu Memiş Hoca söylüyor. Başkası değil ha. Bunu <laughs> işin içinde olan birisi söylüyor. Bir başkası için ben bunu söylüyorum. Bir saat sonra Danimarka televizyonu benimle belgesel çekti. Başladı. Onun için aradılar.
Fal bahane, evet.
Yani o yüzden his çok önemli.
Hiç önemli.
Şimdi bir şey söyleyeyim mi size?
Ama histen önce kişinin kalbi çok önemli.
Ay bununla ilgili bir şey söylemem lazım. Ben hep bunu söylüyorum biliyorsunuz. Sizinle de paylaşıyorum. Fala inanmayın, falsız da kalmayın. Severim ben falıma bakılsın. Hepimiz yapıyoruz hemen içtiğin kahveyi çevirmek gibi ya da birinin elinde iki tane kağıt görüyorsa ay baksana ama işte şey terapi gibi bir şey.
İşte magazinsel eğlence olarak bakın.
Ama
Ama kalben itikat edip de sıkıntı da yaşayabilirsiniz.
büyü gibi böyle şeylere inanılmaz karşıyım.
Evet.
Şimdi geçtiğimiz günlerde, bunu çok iyi, bunu dinle bak sana bir şey danışıyorum.
Ya büyü, bakınız büyü dediğimiz olay. He.
Geçtiğimiz günlerde benim avukatım bana dedi ki, avukatım Şeyda Yıldırım, birisi beni aradı dedi, ismini vermiyorum. Dedi ki müvekkilin Seda Sayan'a söyle, dikkat etsin. Yapımcı bir kadın, iyi dinleyin, yapımcı bir kadın. Seda Hanım onun kim olduğunu çok iyi biliyor. Daha önce de çalıştı. İsmini de soyadını da verdi bana. Ben şoka girdim. Hani erkek deseler <laughs> diyeceğim ki hani gözü mü var bana hani ne kadar inanmasam da bu işlere başvurmuş. Bir kadının düşünebiliyor musunuz? Bu işlere başvurmuş ve benim işimle gücümle. Ben böyle şeylere inanmadığım gibi bu işlerle uğraşanı Allah ters yüz ediyor. Ne kadar etrafımda, bir saniye hocam bununla ilgili konuşmam lazım.
Bakınız.
Ne kadar etrafımda bu işlere baş koymuş, ahlaksızca insanlarla uğraşan var etrafımda. Bir gün onların da ismini söyleyeceğim size. Bu büyülerle o kötü olsun, bu sürünsün, onun ekmeği kesilsin.
Var, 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 var.
Yalan mıdır hocam?
Çok var, çok var, çok var.
Var, neler var, bende neler var, neler anlatırım size. Ne kadar böyle uğraşan varsa ters düz oldular. Hep söylüyorum.
Çünkü Seda, büyü insanların kaderine hükmetmek, kaderinden talep almaktır.
Evet.
Ben senin hayatına hükmetmeye çalışırsam ben bedel ödemek zorundayım.
Tövbe, tövbe,
Dünyada hiçbir şey almadan, vermeden almak, almadan vermek olmaz. Ben senin Allah'ın çizdiği bir kadere müdahale ediyorum. Müdahale etmekle ben senin hayat çizgini değiştirmeye çalışıyorum.
tövbe deyin.
Çünkü senin hayat çizgini Allah yazıyor. Onun bedelini kötü bir şekilde
İnanamadım Memiş Hoca.
Var, var, var.
öderim.
Yani var
Ha,
İnanamadım ya. Bana bir
maalesef.
ha.
yapımcı kadın ve gerçekten tanıyorum.
Evet.
Allah cezasını versin.
Allah ıslah etsin.
Ama bedel öder. Büyük bir bedel öder.
Ödesin.
Öder.
Ödesin. Kim kimin ekmeğiyle uğraşıyorsa ödesin. Gerçekten bu lafımın arkasındayım.
Şimdi haramdan helal olmaz.
Vallahi de billahi de ödesin.
Büyü haramdır. Yapan da yaptıran da ahirette bunun hesabını görecek.
Verecek.
Bu kadar net.
Evet.
Lakin hani modern çizgiler içerisinde yaşayan, aydınım diye yaşayan insanlar var ya, kendini saklayan, maskeyle bilhassa dolaşan, en çok onlar yaptırıyor.
Doğru. En çok onlar yaptırıyor, doğru.
Hani kenar semttekiler yaptırıyor, efendim işte daha muhafazakar kanıtı yaptırıyor falan diyorlar ya, yalan, inanmayın.
O yapımcı da buradan duysun ya da duyanlar ona söylesin.
Bakınız ben araştırmalar yapıyorum, araştırmalar yapıyorum, kitaplar yazıyorum.
Yani bunu biliyorum, bil.
Yani bu işleri takip ediyorum. En çok yaptıran insanlar büyüyle ilgili maalesef kültür seviyesi yüksek olan insanlar.
Peki bu senin ilmine giriyor. Şu giriyor, özür dilerim hemen söyleyeceğim. Nasıl korunmalıyız?
Ha, burada bir kere şunu kesinlikle söylemem gerekiyor.
Ne yapalım?
Kendinizi fazla bir kere şartlamayacaksınız.
Hah.
Olur. Bir kere büyü, her büyü yapıyorum diyen insanlar yapamaz. Kötülük de olsa, haram da olsa, Allah'ın yasaklamış olduğu bir olay da olsa, insanlık dışı da olsa bir ilimdir. Bu ilmi herkes yapamaz. Herkesin yazdığı, yaptığı, uyguladığı iş tutmaz. Bu bir ilimdir diyorum. Lakin bu işi gerçekten bilen insanlar da o kişiyi hallaç pamuğuna çevirir.
Of.
Ne yapacağız? Kalbimizden zikri eksik etmeyeceğiz.
Duamız var mesela.
Felak, Nas surelerini okuyacağız.
Felak Nas.
Ayet-el Kürsüleri okuyacağız. Allah'a havale edeceğiz.
Hani ne bileyim şey var mı? Şöyle yıkanın da yıkanırken bunu okuyun da.
Ama şimdi onların, ben açık konuşayım, bunu ilmi anlamda bundan korunmak için bir takım çalışmalar var ama ben burada bunu zikretmem, söylemem. Niye söylemem, niye zikretmem biliyor musunuz? O kadar piyasada ahlakı bozuk çakallar var ki benim bu söylediklerimi kendisine kopya çekip milleti başlar istismar etmeye, ondan sonra 16 tane çocuğa tecavüz eder, bilmem neye ne yapar, bilmem neye ne yapar.
Ha. Ha. Allah korusun.
O yüzden kimsenin eline done vermek istemiyorum, malzeme vermek istemiyorum.
Tövbe tövbe. O kim ayol? O kim ayol? O arada bir şey böyle bir çemkirdi hocam.
He?
O kim hakikaten? Ondan sonra dedim benim bu ilmimden faydalanıp çoluğa çocuğa taciz edenler.
Hayır, yani şey olarak söyledim ben bunu. Yani biraz önce okuduğunuz gazete haberlerden yola çıkarak söyledim.
Ha.
Yani ama var, maalesef var.
Ha.
Benim kitabımı alıp okuyor, ezberliyor ve benim gazetedeki köşede, benim gazetedeki yazı dizilerimi okuyarak kendisini, aa bak ben okudum, ezberledik, ondan sonra hocayım diye piyasaya atan insan binlerce sahtekar var.
Bize bak, Reyhan oradan fırladı, ben burada o kim diye.
Bakınız, manevi bir ilimdir bu, havas ilmidir, bu kıymetli bir şeydir. Bunu iyi uygularsanız, binlerce insanlara faydalı olursunuz.
Bilmez miyim?
Ama bunu gerçekten bu tür sahtekarlar, bu tür ucube insanların eline, müsbet ve menfi hiçbir şekilde ilme sahip olmayan insanların eline verirseniz de işte hoş olmayan, sevmediğimiz manzaralarla karşılaşıyoruz. İşte oluyor. Oluyor. Birincisi Seda Hanım, bu ilimde ne gerekiyor biliyor musunuz?
Bir sürü şey.
Bu ilimde bir kere adamlık gerekiyor, merhamet gerekiyor, vicdan gerekiyor, ahlak gerekiyor.
Ya işte merhamet.
Başka türlü olmaz bu.
Fakat şöyle, bana bir şey olmaz, beni büyü tutmaz dediğiniz zaman ilk kalkanı oluşturuyorsunuz.
Yok, bunu...
Ha.
Ondan sonraki sorun sizin. İlk kalkanı
Ama doğrusuna da denk
Ama
oluşturuyorsunuz.
gelirsen ters yüz olursun diyor.
ya, evet.
Bak bak bak.
O kişinin şeyine bağlı.
Vallahi kız bana ay, söylemesi bile çok şey. Artık avukatıma ulaşmışlar, düşünün yani.
Siz öyle diyorsunuz. Sizin diyelim kıskandıklarından dolayı bunu yapıyorlar size.
İnanılır gibi değil. Evet, Allah cezalarını versin.
Peki hiç alakası olmayan, sadece televizyonda, ekranda gördüğü insana karşı yapılanlara ne dersiniz?
O nasıl bir şeydir ya hocam ya?
Ya kafaya da hasta bir adam kafaya takmış.
Hasta, patoloji,
Platonik mi ne diyorlar ona? Ben anlamamıştım.
<laughs> Bu biraz şey gibi oldu, pesküvit gibi oldu.
Neyse öyle bir aşık oluyorlar.
Platonik,
Neyse ben
platonik.
pesküvit,
anlamadım.
<laughs>
Şimdi aşık oluyorlar. Gidiyorlar bu sefer tabii ulaşamıyor o insana. Ulaşamadığı zaman zaten ulaşsa da elde bir şey demeyecek ya.
platonik.
Ne yapıyor?
Bunu bana döndür.
Bu sefer gidiyorlar. Bu insan bana yar olacak, başkasına değil diyor.
Ay tövbe tövbe be.
Evet. Bunu bırakalım. Bunu bırakalım.
Marazi aşklar.
Sen diyelim ki iş yapıyorsun. Ne yapıyorsun?
Evet.
Senin programın elhamdülillah nazardan korusun tutunuyor. Reytingler yıllardır.
Maşallah.
Yıllar
Maşallah.
Bak ben de dua ediyorum ha, kıymetini bil.
maşallah.
Biliyorum. Bu arada onu da soracağım. Nazardan korunmak için ne yapmalıyız?
Onu da söyleyeceğim.
Ha.
Maşallah.
Şimdi senin bu işini yapmak isteyen ve yapanlardan kıskananlar yok mu?
Çalışsınlar.
Şimdi bakın öyle değil işte.
Nazar etme ne olur.
Bakın
Çalış senin de olur güzelim. <laughs> Çalış güzelim.
o sadece kamyonların arkasında geçerli.
Aslında
Maalesef olması gereken bu.
o çok kolay yoldan gitmek istiyor değil mi?
Maalesef kendinden emin olmayan insan bunu yaptırır. Başarısından, kişiliğinden, şahsiyetinden emin olmayan insan bu kötü yola başvurur.
Tabii. Doğru. Zaten var olan yapmaz ki.
Ha bu sefer diyelim ki bak şimdi Reyhan Hanım, konudan konuya atlıyorum bak şimdi gör.
Güzel. Ha.
Şimdi diyelim ki yapmadı büyüye.
Ha.
İnanmıyor, yapmıyor.
Ha.
Bu sefer haset ediyor, kızgın bir şekilde sana nazar ediyor.
Pis.
Nazarın dışında taklit ediyor.
Ya evet.
Nazarın dışında bir de taklit.
Ay günah.
Evet. Nazar nasıl biliyor musun? Nazar insanı helak eder, helak, helak.
Ay günah bana sakın. Bunlar okuyor bana.
Yani şimdi o yüzden kalbi boş tutmamak lazım.
Okuyorlar ki hiçbir şey olmaz. Vallahi hepsi okuyor. Allah razı olsun. Okuyun kız. Vallahi en büyük hediyeniz. Okuyun. Böyle ekrandan bile görün böyle <laughs> okuyun.
Zaten makbul olan da insanları tanımadan da olsa birbirine duasıdır makbul olan, yani dua edeceğiz.
Ben hep söylüyorum. Dua işte. Allah razı olsun.
Biz ne yapacağız?
Heh, ne yapacağız biz?
Haset olmayacağız. Kalbimizi doğru tutacağız. Kalbimizi doğru tutacağız. Diyelim ki bazı insan der ki ya aman benim neyim var ki bana nazar edecek. Misal veriyorum. Belki o insanın göz rengi çok güzel. Aa bak adamın gözüne derler. Tıpkı adam hallaç pamuğuna döner.
Gözü
Allah Allah.
Veya aa adamın burnuna bak derler. Veya adamın çalışmıyor ya, hamarat ya, çalışıyor ya, çalışkan bir adam. Onun çalışkanlığına nazar edebilirler. Veya bırakalım, çok güzel konuşuyor ya, onun çok güzel konuşmasına, diksiyonuna zarar verirler, nazar ederler.
Allah Allah.
Yani nazar illaki bir güzellik değildir. İllaki varlık anlamında değildir.
Değildir.
Ya diyorsunuz ki ya benim çocuğum veya ben iyi konuşurken niye tökezliyorum? Veya diyorsunuz ki ya benim niye gözüm böyle, niye benim işlerim ters gidiyor?
Ya nazar diye bir şey var değil mi?
O yüzden nazara itikat etmek, zaten bütün dinler, bütün bilim dünyası da nazarı kabul ediyor. Nazar bir insanın kızgınlık anındaki haset bakışlardır.
negatif enerji.
Ay.
Ben tabii ki burada kimseye söylemeyeceğim.
Negatif.
Kimseye burada anlatmayacağım hangi kimsenin daha çok nazarı değer. Çünkü bizi milyarlarca insan şu anda dinliyor. O binlerce insanın, efendime söyleyeyim, tabii ki zan altında tutmamak için şekil şemal vermiyorum ama güzel bir kitap hazırlıyorum. Yakında çıkacak inşallah birkaç ay sonra, tabii yakın dedim birkaç ay sonra.
Ay inşallah, inşallah.
Orada bunları anlatıyorum.
Bekliyorum.
Detaylı bir şekilde anlatıyorum.
Ne yapalım nazar için? Kendimizi nasıl koruyacağız?
Bir kere birincisi, hanımlar bilhassa sizlere söylüyorum. Çok boş kaldıkça bütün eteğinizdeki taşları atıyorsunuz, sokağa döküyorsunuz. Misal veriyorum bunu. Hiç mahreminiz kalmıyor. Her şeyi mahrem konularınızı dahil insanlarla paylaşıyorsunuz. Bunu yapmayın. Efendim benim çocuğum çok zeki, şurada başarılı, burada başarılı, şunu yapıyor, bunu yapıyor. Bir bakıyorsun ki ertesi sene çocuk başarısız.
Ay çok doğru.
Veya diyelim ki işe gireceksiniz. Görüşmeniz çok olumlu gitti. Çok başarılı, hürmet gördünüz. Tamam diyorlar, sizi yarın arayacağız diyorlar. Bir bakıyorsun bir sene geçmiş, arayan yok, soran yok. Misal veriyorum. Veya diyorum ki ben size, kocanızla çok mutlusunuz değil mi?
Paylaşmayın bu böyle şeyleri diyor. Aslında doğru söylüyor.
Evinizde aile hayatınız, saadetiniz çok iyi değil mi? Diyorsunuz ki aman diyorsunuz benim şeytan kulağına diyorsun, böyle yapıyorsunuz. Bakın sizler gibi konuşuyorum. Ben diyorsun kocamla çok iyi, mutluyum diyorsun. Bakıyorsun ki ertesi günü kocanla birbirinizi yemeye başladınız. Bunları söylemeyin, söylemeyin. Bir. İkincisi, eğer güzellikler gördüğünüz zaman, güzel şeylere şahit olduğunuz zaman mutlaka ben demiyorum Allah'ın Resulü diyor. Maşallah tebarekallah deyin.
Maşallah.
Maşallah tebarekallah deyin. Diyemiyorsunuz. Ne diyorsunuz biliyor musunuz? Ulan be adama bak diyorsunuz. Bu malı nasıl, parayı nereden buldu da bu jipe biniyor? Bu uçağı nasıl aldı? Bu yalıda nasıl oturuyor? Bu hasetliktir, nazar budur işte.
Evet.
Ama Seda Sayan'a bak ya, gördün mü neler yapıyor?
Maşallah yok hiçbirimizde.
Ben şimdi seni yüzüne karşı iltifat caiz değildir, doğru değildir. Arkanda konuşunu yüzüne konuşacağım, net konuşacağım. Seda Sayan hani sözde erkekim diye dolaşanlardan erkektir.
Ay Allah razı olsun.
Bunu net söylüyorum.
Allah razı olsun.
Ve ben daha
Teşekkür ederim.
cumartesi günü manevi bir büyüklerimle beraber evde kahvaltı yaparken sizden bahsettim, zikrettim.
Ay ne güzel, Allah razı olsun.
Lakin Seda Sayan kazanıyor ama zekatını da veriyor, yardımını, hayır hasenatını da yapıyor.
Hem de nasıl.
Ben biliyorum, takip ediyorum.
Hem de nasıl. Hem de nasıl.
Ama Seda Sayan sabahın köründe kalkıyor. Yok makyajıydı, bilmem nesiydi, şunuydu, bunuydu, program yapacak.
Doğru. Doğru vallahi.
Sen ne yapıyorsun? Ya kahvede piştirik oynarsın, ya evde dedikodu yaparsın, ona buna hasetlik yaparsın. E sen de kazan çalış, sen de çalış. Nazar budur işte.
Doğru.
Anlatabildim mi? Anlayabildiniz mi?
Nazar bu işte, doğru vallahi.
Ha budur nazar.
Ay ne güzel oldu, ne güzel anlattın Memiş Hoca.
Evet.
Teşekkür ediyorum ya. Kısa bir ara, reklamlar.